Videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Size çiğ köfte tarifi vereceğim. Bunun için gerekli malzemeler: çiğ köfte harcı veya bulgur kullanabilirsiniz. Ben çiğ köfte harcı kullandığım için baharatları içinde bulunuyor. Ama siz eğer bulgurla yaparsanız baharatları eklemelisiniz. Ben bu harcı Şok'tan aldım. İsterseniz siz de alabilirsiniz. Dediğim gibi malzemeleri sayalım. Çiğ köfte harcı, bir adet limon, bir çay bardağı sıvı yağ, beş yemek kaşığı salça. İsterseniz domates ve biber salçasını karışık olarak kullanın, daha lezzetli olur. iki yemek kaşığı nar ekşisi ve, e, kıvırcık ve yeşil soğan, bunları doğrayıp içerisine en son ekleyeceğiz. Bu arada bu harcı ben de ilk defa deneyeceğim. Bakalım tadı nasıl olacak. Tadını ben de sizinle paylaşacağım videonun sonunda. Öncelikle işe üç su bardağı suyu kaynatmakla başlıyoruz. Suyumuz kaynadı. Şimdi çiğ köfteyi yapacağımız kabın içine çiğ köfte harcının tamamını boşaltıyoruz. Bu arada kokusu gerçekten çok güzel. Baharatlı çubuk kraker gibi kokuyor. Üzerine kaynattığımız suyu ekliyoruz ve kapağını kapatıp on dakika dinlenmeye alıyoruz. Ama dinlenen sadece bulgurlar, biz dinlenmiyoruz. Biz o sırada, e, kıvırcık şey yeşilliklerimizi doğruyoruz. Maydanoz ve yeşil soğanı ince ince doğruyoruz. O bir tarafta dinlenirken. Bu arada bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olun ve like atmayı unutmayın. on dakika geçti. Şimdi de bulgurun içine dört beş yemek kaşığı salça ekleyip yoğurmaya başlıyoruz. Çiğ köfte yaparken uzun uzun yoğurmak çok önemli. Çünkü fazla yoğurmazsak zaten şekil almıyor. Salçayı iyicene karıştıktan sonra içerisine bir çay bardağı sıvı yağ ekliyoruz ve iki yemek kaşığı nar ekşisi ekliyoruz. Tam limon ekliyoruz. Aslında yerken de limon ekleyebilirsiniz ama yemeden önce öncesinde ekliyorum, yerken de ekliyorum. Daha güzel oluyor. Daha fazla lezzet veriyor yoğurma aşamasında limon eklerseniz eğer. Şimdi içerisine yeşillikleri eklemeden önce iyice karışana kadar karıştırıyorum. Bu da karıştığına göre artık sıra geldi yeşilliklere, yani en son aşamaya yeşillikleri de ekliyoruz. Güzelce yoğurduktan sonra şekil alıncaya kadar karıştırıyoruz. Yoğurduktan sonra artık şekil verebiliriz. Çiğ köftenin son hali de bu şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkürler.